Merhaba sevgili gönül dostlarım, kanalıma, yayınıma hoş geldiniz canlarım. Bu gecenin özelliğini hepimiz biliyoruz. Bu gece Regaib Kandili. Canlarım, dostlarım, kanalıma ilgi, emeğime saygı gösterdiğiniz için öncelikle hepinize çok çok teşekkür ederim. Yüce Rabbim bu Regaib Kandili gecesinde ettiğiniz duaları kabul etsin, muratlarınızı, dileklerinizi verirken hakkınızda iyi olanları, güzel insanları karşınıza çıkartsın. Bolluk, bereket kapılarınızı açsın canlarım. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Ne istiyorsanız, sizin için hayırlıysa. Bakın canlarım, bu çok önemli. Sizin için hayırlıysa her şey sizler için güzel olsun. Bolluk, bereket kapılarınız açılsın. Kolektifin en yüksek hayrına olsun canlarım. Canlarım, ben kahve, çay, sizin talep ettiğiniz bütün fallara bakmaya, elimden geldiğince sizinle olmaya çalışıyorum. Ama şunu bilin ki sadece telvelerle değil, duru görü enerjimle sizlere hitap etmek durumundayım. Canlarım, yıldızınız yüksek, enerjiniz bol olsun diyerek enerjilerinizi, pozitif enerjilerinizi göndererek niyetlenmenizi arzu ediyorum. Canlarım, niyetler, dilekler, hacetler tutulduysa bugünkü çay falını şöyle kameramızı düzeltelim mi, görüyorsunuz sanırım. Evet. Hazırsak başlayalım. Zamansız zamana niyetlendiğim videomu başından sonuna kadar izleyen herkese gelsin. Buyurun çay falınıza. Önce çay falınızı şöyle birlikte bir inceleyelim. Ondan sonra birlikte bakıma geçelim. Evet canlarım. Sevgili fal sahibi, önüne açılan farklı bir yol var. Yaşadığın, bulunduğun, yaptığın şeylerden çok farklı önüne açılan farklı bir yol var. Ve çok ani olarak bu yola, bu yöne yöneleceksin.
Ani olarak yöneleceksin ama altıncı hissin, gözlemlerin, gördüklerin, hislerin senin doğru yolda olduğunu hissettirecek ve yanılmayacaksın. Bu yol seni adım adım hedeflerine götürecek kıymetli dostum. Bu önüne açılan farklı yol seni hedeflerine adım adım götürecek. Yalnız canlarım, çok sabırlı olduğunuzu, her şeyin Rabbimden olduğunu, hayırlısını istediğinizi, dualı olduğunuzu görüyorum. Ama bazı gönül dostlarım var ki bazı zamanlar istemeden de olsa isyana yöneliyorlar. <clears throat> Beni dinleyen gönül dostum, <clears throat> isyan değil sabret. Bakın burada isyan ederek bir şeyleri kaybettiğinizi çok iyi görüntülüyorum. Evet, sabrediyorsun. Belki sabretmenden daha da fazlasını sabrediyorsun. Ama işin tılsımını, büyüsünü yaptığın bir isyanla, söylediğin bir sözle yerle bir ediyorsun. O zaman ne diyoruz? İsyan değil, sabrediyoruz. Beni dinleyen kıymetli gönül dostum, beni dinleyen fal sahibi, parasal olarak rahatlayacağım bir döneme giriyorsun. Beklemediğin bir yerden, hani bu beklediğin bir para değil, beklemediğin, hiç ummadığın bir yerden seni rahatlatacak, bakın dikkat edin, seni rahatlatacak miktarda bir miktar para sana eline geçecek. Hani belki böyle çok lüks bir hayat değil ama bil ki bu gelen bir miktar para senin için önemli olan, seni sıkıntıya sokan, darda koyan meselelerin çözülmesine sebep olacak. Sevgili fal sahibi, ben seni çok karamsar gördüm ya. Senin içinde bir sürü şey birikmiş. Geçmişte yaşadığın şeylerden, yani geçmişten çıkamamışsın. Geçmişte yaşadığın şeyler içten içe devam ediyor. Yani senin içinde fırtınalar kopuyor. İçten içe devam ediyor.
Fal sahibim, gönül dostum, biraz boş vermeyi bilmelisin. Bazı şeyleri zamana bırakmalısın. Kendine vakit ayırmalısın. İçini kemiren, içten içe seni rahatsız eden, geçmişte yaşadığın kişilere, geçmişte yaşadığın şeyleri bir kenara bırakmalısın. Boş vermeyi bilmelisin. Evet, bakalım başka çay falında neler var. Sevgili fal sahibim, hanende mahkeme var. Hanende mahkeme, yani iki kişisin. Biri sen, bir de bir başkası. İki kişi, iki kişinizin, ikinizin mahkemesi var. Ve büyük bir ihtimalle bir aileden de olabilir, haneden de olabilir, miras mahkemesi olabilir, boşanma mahkemesi olur ama iki kişinin mahkemesi görünüyor ve burada hakim tokmağı çıkmış. Hakim masaya tokmağı vuruyor. Bu mahkeme sonuç oluyor. Yani son mahkemen oluyor ve karşındaki insan devriliyor. Yani mahkeme senin istediğin gibi oluyor. Mahkemeyi sen kazanıyorsun. Bakalım başka ne var çay falımızda? Sevgili fal sahibim, iki kişinin tartışmasına ya da kavgasına şahit olacaksın. İki kişinin tartışması var, kavgası var. Buna şahit olacaksın ve nasıl söylemeli? Aslında iki kişi de bu kavgada, bu olayda ikisi de haklı. Yani hangi taraftan dinlersen olayı kendi açısından iki tarafta ayrı ayrı haklı. Onun için bu sıkıntıyı çözmek zor. Yani zor gibi gözüküyor. Ama merak etme. Güzel bir yol alacaksın. Güzel bir yol bu konuda bulacaksın. Ve bu insanların, iki insanın arasında geçen sıkıntıya sen çözüm bulacaksın. Yani ikisi de haklılar ama kendi açılarından dinlersen, ikisini de ayrı ayrı dinlersen evet. Ama sen bunların orta yolunu bulacak ve aralarındaki sıkıntıyı çözmelerine yardımcı olacaksın.
Gönül dostum, alacağım bir haber var ve bu haber devlet kapısından olma ihtimali yüksek ve aldığım bu haberle senin bir kapın açılacak. Güzel bir değişim yaşanacak. Güzel bir değişim başlanacak ve yaşanacak. Senin için güzel bir dönem başlayacak. Sevgili fal sahibim, sevgili gönül dostum, sevgilinle aranda ufak tefek sorunları olan, saman alevi gibi bir anda parlayıp hemen her şeye küsen, şu anda aran açıksa arandaki sorunlar bitecek. Özellikle sevgili flört aşamasında olan gönül dostlarım, yaşadığınız sıkıntılar dış etkenlerse, hani kendileriniz, kendi kavgalarınız, kendi tartışmalarınız değil de ailesel faktörler, dış etkenlerse bunları bir kenara atacağınız ve sevgilinizle aranızdaki sorunların biteceği bir dönem başlayacak. Özellikle geçmişte yaşadığınız konuları bir daha açmamak, bir daha açılmamak üzere kapatacaksınız. Eski defterleri tekrar tekrar önünüze sunmaktan artık kaçınacağınız bir dönem ve bununla beraber pozitif bir dönem başlayacak, bilginiz olsun kıymetli dostlarım. Yalnız bu ilişkide, bu sevgililik, bu flörtlük dediğim ilişkide şu anda biraz küs, dargın, sırt dönmüş olsan da olmasan da senin sıkıntın sana anlatılanlara çok fazla inanman, bu arayı bozmaya çalışan insanları kendine dost bilmen. Yani her duyduğuna inanmandan kaynaklanıyor. Aslında hiçbir şeyi araştırmadan direkt belki de sevgiline veya aklındaki kişiye çatıyorsun ve maalesef onun da fevri ve sinirli hareketleri sana gerçekleri anlatmaktansa bağırıp çağırıp belki de sırt dönmeye gitmesiyle bu duruma geliyorsunuz.
Evet canlarım, biri sizi sizden yol olarak uzakta olabilir, gönül olarak uzakta olabilir. Yani sizden ayrılmıştır, bir yere gitmiştir veya hiçbir yere gitmemiştir ama aynı şehirdesinizdir, ayrı yerlerde, yani görüşmüyorsunuzdur. Bu insan bir odada tek başına çıkmış ve sizi düşünüyor. Ve gerçekten sizi çok merak ediyor. Belki haber de alamıyor olabilirsiniz. Çünkü haber kanallarınızda kapalı gözüküyor. Siz de ondan haber, o da sizden haber alamıyor olabilir. Ama bu insanın aklında, fikrinde, kalbindesiniz, bilginiz olsun. Yani bu insan sürekli gece, gündüz her yaptığı işte, eyleminde hep sizi düşünüp sizle, hani sizle ilgili bir şeyler, geçmişte, gelecekte, şu anda neler yapılabilir, neler yaşanmış, hatalar ama sizden ayrılamadığı, düşünce yapısı olarak sizi unutamadığı bir süreçte bilginiz olsun canlarım. Bir şeye niyetleniyorsun. Bu yolda eylemlerin var. Adımlar atıyorsun, bir şeyler yapıyorsun, mücadele veriyorsun ama bir bakıyorsun gene seni bir taraf ediyor. Yani aynı sıkıntıları tekrar yaşıyorsun. Bir insanla bir şeylere başlamak istiyorsun, başlıyorsun belki de bir yola çıkıyorsun, affediyorsun, anlamaya çalışıyorsun ama o insan dönüp dolaşıp gene hata yapıyor. Gene sil baştan size yanlış yapıyor. Size ümidinizi kaybettiriyor. Yani bir türlü düzene sokamadığınız, vazgeçemediğiniz, ne öyle oluyor ne böyle, ne onunla oluyor ne onsuz. Çok farklı bir döngü, çok farklı bir dönence, eylem çıkmış. Yani onsuz da mutlu değilsiniz, onunla da mutlu değilsiniz. Çok farklı bir durum çıkmış, bilginiz olsun canlarım. Canlarım, yorumlarda diyorsunuz ki işle ilgili bakım yapar mısınız? Bakın, iş, aşk, sağlık hepsine değiniyorum. Dinlemediğiniz için duyamıyorsunuz. Ya yarıda çıkıyorsunuz ya sardırıyorsunuz. Ben bu duruma o kadar üzülüyorum ki. Hani şimdi düşünüyor musunuz? Siz bir video, bir bakım yapıyorsunuz. Her konuya değiniyorsunuz. Arkadan biri çıkıp yazıyor. Biri değil gerçi. 100 kişi yazıyor ki lütfen maddi yönden de bakar mısın? Gönül dostum, bakıyorum ya. Ne olursun bir dinle, bir dinle. Mutlaka sana uyana denk geleceksin. İş konusunda yeni bir iş konusu Yeni bir maddi kapın açılabilir. Ama bu yeni bir işin, yeni bir maddi kapın, bereket kapın açılırken sen eski işinden ayrılmaya, eski işinden bırakmayı düşünmeyeceksin. Her ikisini de aynı anda idare etmeyi, yani yeni bulduğun işi, önüne açılan fırsatı ikinci bir iş olarak değerlendirme yoluna gideceksin canlarım. Bu yüzden çift işte olduğunun verdiği rızıkla, bollukla, maddi gücünün artışıyla huzur, rahatlık seninle. Ama bir o kadar da yorgunluğu tabii ki anlatılamaz. Ama siz bu yorgunluğa hiç aldanmayacağınız, bu yorgunluğu hiç kafaya takmayıp aynı şekilde yeter ki maddi yönden, parasal yönden sıkıntılarım hallolsun, ben gece gündüz çalışırım deyip böyle gıpta eden, çalışmaya razı olan gönül dostlarım var. Ve yeni bir iş kapınız, değişik bir işiniz, ikinci işiniz. Aslında bu yeni iş sizi yeni iş olarak isteyecek ama siz eski işinizden ayrılmadan onun da işini yapmak gibi bir teklifte bulunacaksınız ve kabul edilecek ve size ekstra kazanç getiren bir işiniz olacak. Bilginiz olsun. Yalnız hayata pozitif bakmayan, negatif enerjilerle çok fazla yüklenmiş, enerjisi çok düşmüş gönül dostlarım var. Canlarım, keşke vaktim el verse, bunlardan sizi faydalandırabilsem. Ama böyle bir açılım yapmaya kalksam kişiye özel olması gerekiyor ve anlattıklarım kişiye özel olmayınca ortak bir paydada maalesef buluşamıyor. Ama bilin ki enerjisi çok düşmüş, pozitif enerjilerin yerine negatif enerjiler almış olan dostlarım zaten kendilerini çok iyi biliyorlar. Artık negatif bir kutupa yüklendiklerini, hiçbir şey yapamadıklarını, pozitifliğin bittiğini düşünen gönül dostum, benden olması şart değil. Kimden olursa olsun lütfen bireysel danışmanlık, özel danışmanlık alınız. Neden alınız biliyor musunuz? Kendi kendinizi toparlayamadığınız için. Kişisel, özel, bireysel bir takım sözleri duymaya ihtiyacınız, uygulamaya ihtiyacınız var. Benden söylemesi, gerisi size kalmış. Ama bir takım arkadaşlarım gerçekten uç noktadalar. Gerçekten dip noktadalar. Bu insanların birebir danışmanlık almaları gerekiyor. Bilginiz olsun canlarım.
Canlarım, sizden faydalanmak isteyen bir insan var hayatınızda. Hani bunu kandırmak demeyelim de hep sizden bir şeyler almayı düşünüyor. Sizden faydalanmak. Hani nasıl derler? Birinin sırtından geçinmek. Öyle bir şey bu. Sizin sırtınıza kendini dayamış, size kendini dayamış, sizin sırtınızdan geçiniyor. Öyle de devam etmenin peşinde açıkçası. Ama bu insanın dur demenin zamanı gelmiş geçiyor. Fakat sizin bu insana kıyamadığınızı, bu insana bağıramadığınızı, vazgeçemediğinizi çok net duru enerjimle görüyorum. Kıymetli dostum, bu bahsettiğim eşin olabilir, aile fertlerinden biri olabilir. Bu aile fertlerinden biri de evlatlarının olma ihtimali de var. Fakat gerçekten kendisine çok fazla tolerans tanıyorsun. Yani toleranstaki kastım çok fazla iyi niyetli davranıyorsun. O da iyi niyetli davranmandan daha da ileriye gidiyor. Hani verdiklerin artık ona yetmiyor. Tabii ki yanlış yapıyorsun ama maalesef ki bu yolu bulamadığın açık ortada. Bu sürece bir dur demenin zamanı gelmiş geçmiş görüyorum. Bu arada canlarım, yorumlara hasta olduğunu yazan bazı arkadaşlarım var. Rabbim bu mübarek gecede tüm yurdumuzu, tüm insanlık alemini bu hastalıktan, bu illetten, özellikle bu virüsten kurtarsın ya Rabbim. Merak ettiğiniz oysa ben de ta geçen Mart ayında ben de evet virüs geçirdim. Hem de çocuklarımla beraber geçirdim. Kolay mı atlattık? Valla aslında çok da kolay atlatmadık. Çünkü o dönemde aşı olayı da henüz yaygınlaşmamıştı. Aşılı da değildik. Yani maalesef ki geçirmeyen de kaldığına çok inanamıyorum. Çok fazla arttı. Rabbim hepimizin ortak duası şu gecede kendi dualarımızın içine şu hastalıktan, aslında tüm hastalıklardan ama şu korona pis illetten bizi kurtarmasını dua edelim. Olur mu gönül dostlarım? Sizleri seviyorum. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Güzel dualarınız edilirken lütfen bizlere de dualarınızda yer verirseniz mutlu oluruz. İnanın benim dualarım da sizlerle. Sizleri seviyorum. Hayırlı akşamlar.